İktidar iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan etti biliyorsunuz. Evet, aile yılı ilan etmek güzel ama gençlerimiz evlenemiyorlar. Neden evlenemiyorlar? Çünkü iş sahibi değiller. İş sahibi olsalar bile elde ettikleri gelir evlenmeye ve yuva kurmaya yetecek bir gelir değil. Bırakın evlenmeyi, yuva kurmayı, kendi başına kendisini geçindirecek bir gelir bile değil. Bakın bugün büyük şehirlerde ev kurma ve düğün yapma maliyeti yedi yüz elli bin lira ile bir milyon lira arasına dayanmış durumda. Düğün masrafları, nikah masrafları, evin döşenmesi, ev eşyaları, kiraların verilmesi ve böylece düğünü yapıp bir eve çıkabilmenin masrafı neredeyse bir milyon lira seviyesine gelmiş. Böyle bir durumda gençler ev hayali kuramıyor, araba hayali kuramıyor. Çünkü diplomalı ama işsizler, iş olmayınca aş da olmuyor, eş de olmuyor. Sayın Cumhurbaşkanı gençler evlenmiyor diyor ama asıl gerçek gençler evlenemiyor. Evlenmiyor değil, evlenemiyor. Bir aylık ev kirası bir asgari ücreti aşmış. Bir gram altın dört bin lira olmuş. Adına evlilik desteği dedikleri, onu da herkese vermedikleri destek yüz elli bin lira, bugün iki tane bilezik parasına ancak yetiyor. Ev eşyaları ateş pahası olmuş. Bu şartlar altında gençlerimizin evlenmesi ve yuva kurması mümkün değildir. Çünkü gençlerimiz işsiz, gençlerimiz umutsuz, gençlerimiz hedefsiz. Bugün resmi verilere göre Türkiye'de genç işsizlik yüzde yirmileri geçmiş ama asıl gerçek yüzde otuzlar seviyesinde bir genç işsizlik oranını ortaya koyuyor. Bu oran Güney Kore'de yüzde dokuz, Japonya'da yüzde dört seviyesinde. Ama Türkiye'de yüzde otuzlara varan bir genç işsizlik oranıyla karşı karşıyayız. Sayın Cumhurbaşkanı nüfusumuz azalmaya başladı, bu bir beka sorunudur diyor ama asıl olarak hükümetin ekonomi politikaları bir beka sorunu.